Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün günün anlam ve önemine binaen bir deneyimiz var. Basit evde bulabileceğimiz malzemelerden hazırladık. Bunun için ne tür malzemelerimiz var Giray?
Mor lahana suyu.
Limon ve evet, bu üçünden asit ve bazlardaki ayraçlardan da yararlanarak basit bir deney yapacağız ve sonuç mükemmel olacak.
Sirke.
Evet Giray, başlayalım. Mor lahana suyunu yeteri kadar döküyoruz. Tamam, yeterli. Süper. Şimdi bunun üzerine arkadaşlar limon sıkacağız.
Limon dökelim.
Limon sıkınca hemen renk değişimini fark edeceksiniz. Şu şekilde.
Şu çocuklar da geldi.
Önemli değil, çekirdekler gelebilir. Kalabilir Giray, hiç uğraşmana gerek yok. Sen karıştır şöyle suyu, çalkala Giray. Almana gerek yok, dur. Evet, hemen asit ve baz tepkimelerinden hatırlayacaksınız bunu arkadaşlar. Genellikle laboratuvarlarda kimyasal ayraçlar kullanılır ama biz doğal indikatör kullandık, doğal ayraç kullandık. İstediğimiz renk tam değil. Şimdi istediğimiz rengi Zeray yapacak. Zeray, ne döküyorsun kızım?
Sirke.
Evet, sirkemizi ekliyoruz.
23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Evet, yeterli. Evet, şöyle yukarıdan baktığımız zaman bayrağımız hazır. Evet. 23 Nisan tüm dünya çocuklarına kutlu olsun. Kutla bakalım.